Değerli arkadaşlar, bugün üniversitemizin deprem bölgesine göndereceğimiz yardımlar ve teknik ekiplerimiz için bir araya geldik. Öncelikle deprem bölgesinde vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. Deprem olduğu andan itibaren devletimiz güçlü bir şekilde koordine olup deprem bölgesine ilgili yardımları göndermiştir. Biz de üniversite olarak dün üniversitemizin iki otobüsünü asker sevkiyatı için dün gönderdik. Bugün ise Tokat Seyahat, teşekkür ederiz kendilerine, bir otobüs temin etti. Biz de bir gün içerisinde topladığımız yardımları afet bölgesine gönderiyoruz. Bugün yine üniversitemizde topladığımız nakdi yardımlarla bir tır suyu bu akşam deprem bölgesine göndereceğiz. Yine üniversitemizde faaliyette bulunan AFAMER dediğimiz Afet ve Acil Durum Araştırma Uygulama Merkezi Müdürümüz sağ olsun bir ekip oluşturdu. O bölgede teknik yardımda bulunacak. Evet, devletimiz güçlüdür. Ben buradan bütün akademik ve idari personellerimize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Herkes elinden gelen yardımı yaptı. Tabii bundan sonra yardımlarımız devam edecek. Biz yine akademik idari personelimizden buradaki yardım merkezimize yardımlarını yine talep ediyoruz. Ben herkese teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımızın yolu açık olsun. Allah'a emanet olun. Bizden selam iletin oraya. Her zaman devletimizin yanındayız, vatandaşlarımızın yanındayız. Bunun da bilinmesini özellikle isterim. Selamlar, saygılar.
Evet.
Tamam.
Gıda mühendisi.
Hadi bakalım. Yolunuz açık olsun. Güle güle gidin.
Hadi iyi yolculuklar. Haydi Allah'a emanet olun. Haydi Oktay.
Hadi yolunuz açık olsun.
Allah'a emanet.
Hadi selametle gidin.
Hadi çocuklar, yolunuz açık olsun.
Yolunuz açık olsun.
Güle güle gidin. Bugün sizleri deprem bölgesine uğurluyoruz. Göreviniz büyük. Ülkemiz yaşadığımız bu deprem vakasından sonra devletimiz gerekli tedbirleri almış ve o bölgeye anında ulaşmıştır. Bu bizim için gurur verici bir durum. Biz de üniversite olarak, üniversitemizin AFAMER merkezi olarak da deprem bölgesine bir ekip olarak sizleri gönderiyoruz. Sizlere kolaylıklar diliyorum. Rabbim sizleri korusun. Oradaki kurtaracağımız her bir canımız bizim için önemli. Dikkatli bir şekilde, koordineli bir şekilde orada görevinizi yaparsınız. Yine buradan götürdüğümüz, topladığımız yardımları orada teslim edeceksiniz. Her bir vatandaşımıza bizlerden de selam iletin. İnşallah biz burada yine yardım topladıkça oraya göndereceğiz. Allah kolaylık versin diyorum. Yolunuz açık olsun.